Değerli basın mensupları,
أعضاء الصحافة الكرام، اليوم وزير خارجية السوري والوفد المرافق له، أنا سعيد جدا من أن أستضيفهم في أنقرة.
bugün kıymetli kardeşim Suriye Dışişleri Bakanı ve heyetini Ankara'da ağırlamaktan duyduğum memnuniyeti ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Değerli kardeşim Dışişleri Bakanı Sayın Esad Hasan Şeybani, Suriye Savunma Bakanı Sayın Murhef Ebu Kasra ve İstihbarat Başkanı Sayın Hüseyin Es-Selime bugün Ankara'da bizimle beraberler ve heyetin diğer kıymetli üyeleriyle beraber kendilerine huzurlarınızda bir kez daha hoş geldiniz diyorum.
أريد أن أبدأ كلمتي بهذه المشاعر. السيد الشيباني، وفي نفس الوقت.
Bildiğiniz gibi geçen hafta Perşembe günü ben heyetimle beraber Şam'daydım. Sayın Ahmet Şara'yla ve değerli kardeşimle, arkadaşlarımızla yine verimli görüşmeler yaptık. Suriye'de ve bölgede gelişen olayların dinamiği bizleri mümkün oldukça sıklıkla bir araya getirmeyi e, bir noktada e, zorunlu kılıyor. E, ve biz e, bu yakın çalışmayı e, devam ettirmekten memnuniyet duyuyoruz. İnşallah bundan sonra da devam ettireceğiz. Değerli basın mensupları, bildiğiniz gibi geçen yıl sekiz Aralık'ta Suriye'de yeni bir sayfa açıldı. Yıllardır Suriye'de devam eden iç savaş, kaos, gözyaşı nihayet bir günde durdu ve bütün Suriyeliler için, bölge için yeni bir umut kapısı açıldı. sekiz Aralık'tan sonra memnuniyetle görüyoruz ki yurt dışında bulunan, sürgünde bulunan, göçte bulunan Suriyeliler belli bir tempoyla vatanlarına dönmeye başladılar. Ülkeye ekonomik yatırım gelmeye başladı. Altyapı, üst yapı, enerji ihaleleri yapılmaya başladı. Yaptırımlar kalkmaya başladı. Suriye'deki yönetim, kardeşlerimiz hem bölgedeki devletlerle hem uluslararası aktörlerle yapıcı, pozitif bir ilişki geliştirmeye başladılar. Gerçekten bu hem bölgemizin hem uluslararası güvenliğin aradığı bir denklemdi. Çok şükür bu noktada ciddi adımlar atılmaya başladı. E, muazzam bir e, olumlu bir gündemle ilerleyen bir süreci hayata hep beraber geçirdik. Fakat birden bu süreçten rahatsız olan bölgedeki belli aktörlerin Suriye'deki bu olumlu gelişmeyi olumsuza çevirmek, durdurmak için belli eylemleri hayata geçirdiğini görüyoruz.
Lazkiye'de başlayan olaylar, daha sonra Süveyda'daki hareketlilik, Y P G'nin bir türlü sisteme entegre olmamadaki oyun bozanlık rolü gösteriyor ki Suriye'de açılan bu olumlu sayfanın insanların umduğu gibi, istediği gibi gitmesi bir hayli zor olacak gözüküyor. Burada bir meydan okuma var, bir zorluk var. Ama bizlere düşen de bu meydan okumayı, bu zorluğu çok iyi tanımlayıp, doğasını iyi analiz edip, ona göre tedbirler alıp işbirlikleri ortaya koyarak barışçıl, mümkün olduğunca barışçıl bir şekilde bu sorunları çözmeye çalışmak. Bu noktada Suriye'deki değerli kardeşlerimizle hem hayatın normal akışında insanlar için ihtiyacı olan altyapı, enerji, ekonomi, yatırım, ticaret, eğitim, kültür, turizm gibi birçok konuda işbirliği yaparken diğer taraftan da stratejik yüksek politika alanlarında da belli konuları düzenli olarak görüşmek ve hayata geçirmek için çalışmak zorundayız. Özellikle Süveyda olaylarından sonra Amman'da düzenlenen toplantılar serisini biz Türkiye olarak destekledik. Burada Amerika'nın, Ürdün'ün, Suriye'nin ve kabilelerin bir araya gelerek, güneydeki Suriye, Ürdün sınırında bulunan kabilelerin bir araya gelerek bu sorunu barışçıl bir şekilde çözme arayışını tabii ki son derece olumlu bulduk. Ama burada bu karanlık tablonun şu anda en büyük aktörlerinden biri İsrail olmuş durumda. İsrail'in bölgedeki yayılmacı politikalarının biliyorsunuz bir ayağını da Suriye oluşturmakta. Özellikle Suriye'de karışıklığın çıkması, zayıf bir e, ve kaotik bir ortamın olması İsrail'in kendi ulusal güvenlik değerlendirmeleri için bir öncelik parametresi haline gelmiş gözüküyor. Bizim her zaman için buradan İsrail yönetimine, İsrail halkına tavsiyemiz, sizin güvenliğiniz komşunuz olan ülkelerin zayıflığından, kaos içerisinden bulunmasından geçmiyor. Bu ülkelerin tam tersine müreffeh, istikrarlı bir durum içerisinde bulunmasından geçiyor. Bu ülkeleri zayıf, istikrarsız ve işgal altında tutmak için atacağınız her adımın bölgedeki diğer krizleri de tetikleme riski olduğunu ve tetiklediğini de hatırlamaları, bilmeleri gerekiyor. Attıkları adımlar sadece işgal ettikleri ülkeleri etkilemiyor, o ülkelerin sınırlarında bulunan diğer ülkeleri de etkileme riski var. Bütün bunların hesaba katılması gerekiyor. Biz e, hem e, Amerika'yla hem Avrupa'daki e, dostlarımızla hem Bölgedeki dostlarımızla e, bu konuda yakın bir işbirliği alışver- fikir alışverişindeyiz. Burada ortaya çıkması mümkün krizlerin önceden analizini yapıp daha sonra ikazını yapıyoruz. Belli gelişmeler kimseye sürpriz olmamalı. Bu noktada Suriye'nin istikrarını, birliğini, bütünlüğünü, e, Suriye halkının refahını, güvenliğini bozucu tavırların müsamaha görmemesi gerekiyor. Yeni kurulan Suriye hükümetinin tabii ki karşılaştığı zorluklar var, baş başa bulunduğu imkansızlıklar var. Bunlar da bir realite. Ama dışarıdan olumsuz bir müdahale olmadığı sürece bölgesel işbirliğinin, küresel anlayış diplomasisinin e, Suriye'deki yaraları hızlıca sarma potansiyeli olduğunu da bu geçtiğimiz yedi ay içerisinde gördük. Bu sürecin bu şekilde gelişmesini hiç tahmin etmeyenler, ummayanlar birdenbire dediler ki ya şu ana kadar bu yönetim birçok krizin içerisine girmeliydi. Ama hem yönetim anlayışı hem diyalog anlayışı hem e, bölgedeki aktörlerle işbirliği şekli bir krizi doğurmuyor. O zaman biz bir kriz ortaya çıkartalım. Mevcut olan krizleri körükleyerek, e, sosyal fay hatlarını harekete geçirerek biz bir e, problem alanı oluşturalım. Bu resim bu kadar net. Bununla ilgili yapılan girişimler neticesinde ortaya çıkan e, karışıklıklar var. E, dediğim gibi hem Lazkiye'de hem Güneyde, Süveyde'de ve e, Y P G'nin şu anda e, işgali altında bulunan bölgelerdeki istikrarsızlaştırma hareketleri belli ölçüde devam etmişti. Ama e, sağ olsun kardeşlerimiz e, uluslararası e, toplumun da tavsiyesine uyarak kendilerinin de çizgisi e, ve anlayışı bu yönde. E, sadece Arapların değil, diğer e, mezheplerin, inançların, azınlıkların da kendilerini eşit hissedecekleri bir Suriye'yi hayata geçirmenin vizyonu içerisindeler. Dediğim gibi bu biraz zaman alacak bir e, süreç ama herkesin bu sürece destek vermesi gerekiyor. El birliğiyle herkesin elini taşın altına koyması gerekiyor. Dürzilerin hakları korunmalı, kimlikleri, canları, malları korunmalı. Aleviler geçmişte Esad döneminde yapılanların sorumlusu ve müsebbibi gösterilmemeli. İntikam hareketleri içerisinde bulunulmamalı. Kürtlerin tarihsel olarak men edilmeye çalışılan kimlikleri, kültürleri aziz kabul edilip onlara yönelik bir sıkıntı olmamalı. Yeni Suriye, bütün Suriye'yi oluşturan halkların, inanışların, kültürlerin muhafaza edildiği, bir arada yaşayabildiği, Bütünlük içerisinde, birlik içerisinde bir Suriye olmalı. Biz Türkiye olarak bu yöndeki telkinlerimizi, tavsiyelerimizi ve çalışmalarımızı arkadaşlarımızla beraber yapıyoruz. Memnuniyetle görüyoruz ki kardeşlerimizin de görüşü, duruşu o yönde ama dediğim gibi realitede bir takım sıkıntılar olabiliyor. Belli konuların hayata geçmesi zaman alabiliyor. Onun için e, belli hedefleri öncelemekte fayda var ve en büyük öncelik e, halkın can güvenliğinin sağlanması, e, güvenlikle ilgili bir problemin olmaması, ülkenin toprak bütünlüğünü,
السياسية وأعمالهم في هذا الصدد.
sekiz Ağustos tarihinde de S D G'nin e, farklı etnik ve mezhepsel grupları bir araya getirme iddiasıyla düzenlediği bir konferans var.
طبعا قست أيضا كان هناك في حسكة مؤتمر عقد olup
on Mart tarihinde S D G ile Suriye Yönetim
قبل إسرائيل لبث الفتنة الطائفية في تلك المنطقة، ولكن نحن على تواصل مباشر مع النخب المجتمعية ومشايخ العقل، وكذلك ندعو إلى دعم مسار تصالحي يؤمن السلم المجتمعي وأيضا يحافظ على رمزية السويداء كبعد تاريخي ووطني من تاريخ سوريا.
bitenler tabii ki İsrail tarafından yaratılandır. Burada önemli olan o bölgede mezhepsel çatışmaların olmasını ve tabii ki biz istiyoruz ki orada bir barış süreci olsun ve Süveyde tabii ki bizim ülkemizin Suriye tarihinde tarihi bir yeri vardır.
نعتقد في القريب العاجل سنتجاوز هذه التحديات، وأيضا نؤكد لأهلنا الدروز أنهم جزء حقيقي من من هذا المجتمع السوري ومن شعب من الشعب السوري، ولا نقبل أن يتم إقصائهم أو تهميشهم في أي عملية ابتزاز أو سوريين.
Dolayısıyla biz bir kez daha söylüyoruz, Dürziler bizim Suriye toplumunun bir parçasıdırlar ve onları hiçbir şekilde ve diğer yönlerden ayrışmaya istediler.
هذه المرحلة صعبة جدا لأننا في مرحلة إعادة بناء سوريا على هوية جامعة لجميع السوريين، وعلينا أن نواجه التحديات وأيضا نغلب لغة الحكمة والعقل، ولا أن نستسلم للمشاريع التي تستهدف وحدتنا.
Suriye, Suriyelinindir. Dolayısıyla biz istiyoruz ki öyle bir kimlik olsun ki Suriye kimliği olsun ve aynı zamanda bu şekilde yani her zaman aklın galip olması için çalışıyoruz.
أما بما يخص
Biz aynı zamanda
المؤتمر الذي حدث في الحسكة، هذا المؤتمر بالتأكيد لا يمثل الشعب السوري بالعموم، ولا يمثل أيضا.
Hasaka'daki konferansla ilgili bu Suriye halkını zaten oraya kadar وحدة الأراضي السورية وكل الأطياف والمكونات السورية وأيضا ما يتعلق وأيضا تركيا أيضا لا تهتم بهذا المسار.
ülkenin toprak bütünlüğü ve bütün halk kesimlerinin can mal güvenliği fevkalade önemli. Bu konuda bir dengeli ilgilendirmiyor. Peki sizi ne ilgilendiriyor?
أيضا ما هو الشيء الذي يهم بكم؟
Ne ilgilendiriyor?
ما هو الشيء الذي يهمكم؟
Yani bölgenin aziz Kürtlerini, Kürt kardeşlerimizi, Suriye'deki Kürt kardeşlerimizi İsrail'in maşası yapmak mı ilgilendiriyor sizi?
يعني يعني أشقائنا الأكراد في سوريا، هل تريدون بأن يكون الأكراد كماشة أمام بيد الإسرائيليين؟
Ne ilgilendiriyor? Yani artık bu politikaya son vermeniz lazım. Yani bölgeden birisi gelecek, sizin örgütünüzün devamlılığını sağlayacak ve bu da sadece
وفيما يتعلق باستمرار منظمتكم وتنظيمكم، هذا طبعا أن لا يراهنهم، يجب أن يتحررون من هذا الشيء.
Kürtlerin aleyhine sonuçlarını almaktan çıkmaları lazım. Bakın bölgede yeni bir dönem var, yeni bir ruh var.
انظروا، فأن هناك مرحلة جديدة في المنطقة، في تركيا أيضا هناك روح جديدة وأهمية، وهناك مسيرة سلام جديدة، ولهذا السبب يجب إثبات ذلك.
Türkiye'de yeni bir ruh var, dönem var, olumlu bir süreç var. Yani bunlardan olumlu bir şekilde istifade etmek lazım. Kusura bakmayın, kimse enayi değil. Biz enayi değiliz.
يعني يجب أن يعلموا بأننا
Yani biz bu süreçlere büyük bir iyi niyet yatırıyoruz diye sizin orada ortaya koyduğunuz küçük kurnazlıkları görmüyor değiliz.
لسنا متجاهلين، فإننا نعلم ذلك ونرى ما تفعلون به نرى كل الأمور التي تقومون بها من الألاعيب، ولكن هناك قاعدة لحل المشاكل، نحن نعلم ذلك، ولكن أنتم
Ama büyük devlet olmanın, büyük bir amaca hizmet etmenin de bir kuralı var. Onu yapıyoruz sadece. Ama sizi tekrar buradan uyarıyorum, davet ediyoruz.
من هنا أنا أحذركم وأوجه الدعوة لكم.
Durduğunuz yer halihazırda yer değil.
في الحقيقة الموقع الذي تقفون فيه موقع غير صحيح، يجب أن تبدلون هذا الموقع.
Yani bunu değiştirin artık. Yani Suriye'yi beraber nasıl inşa edeceğinizi düşünün.
كيف نستطيع إعادة بناء سوريا؟ فكروا بهذا الشيء.
Önemli olan bu.
المهم هنا، هذا هو الشيء المهم.
Yani bizim tek derdimiz Suriye'deki bütün etnisiteler, bütün inanışlar Suriye'nin birliği, bütünlüğü içerisinde kimseye tehdit oluşturmadan, hiçbir ülkenin sınırına göz dikmeden, hiçbir ülkeden kendi topraklarında terörist unsur, silahlı unsur bulundurmadan hayatlarına devam etsinler.
نحن نريد فقط في سوريا كل المكونات، كل العقائد في سوريا بأن تكون تحت وحدة سوريا بدون أن تشكل تهديد لأي طرف آخر، لأي حدود آخر، بلدان أخرى. وأيضا لا نريد بإيجاد أي عناصر إرهابية، وأن يواصل الشعب السوري بهذا حياته بهذا.
Türkiye'nin istediği bu. Türkiye bölgede bir işgal ve dominasyon peşinde değil.
هذا ما تريده تركيا في سوريا، ولكن طلبات الأمنية لسوريا في لتركيا إذا كانت لا تطمئن تركيا، نحن هنا يجب أن لا نقف هنا مكتفي الأيدي.
Ama Türkiye'nin güvenlik taleplerinin tatmin edilmediği bir ortamda bizim burada rahat durma şansımız da yok değerli arkadaşlar. Yani bunu da açıkça söylüyoruz.
أريد نريد أن نقول ذلك بوضوح، فخامة الرئيس ذكر ذلك أيضا.
Cumhurbaşkanımız da defaatle bunu ifade ettiler. Bizim bir numaralı siyasi refleksimiz her zaman için barış, sulh, iyi niyet, yapıcı bir yaklaşım.
نحن أن دائما نريد السلام، نية الحسنة دائما، وأيضا التفاهم أيضا إيجابي.
Cumhurbaşkanımız vizyonlarıyla, iradeleriyle bunu ortaya koyuyorlar ama biz bu konuda aldatılan olma gibi bir tarafta da olmayacağız.
فخامة الرئيس دائما يقول ذلك ويركز على ذلك. نحن أيضا سوف لا نكون في طرف ما.
Ben bunun altını bu vesileyle bir kez daha çizmek istiyorum.
أنا بهذه الوسيلة أركز على ذلك بخطوط عريضة، وأوجه من هنا أيضا لإدارة واي بي جي ولكي يقومون بتواصل دائم إيجابي مع إدارة في دمشق، وأن يقوموا ما بوسعهم من أجل إعادة إعمار سوريا، و
Buradan tekrar talebim, çağrım Y P G yönetimine, Şam yönetimiyle olumlu bir angajmana girsinler. Suriye'nin geleceğini beraber inşa etmek için ellerinden geleni yapsınlar. Oradaki silahlı unsurlarla dünyadan topladıkları bir ton teröristle Türkiye ve bölge için tehdit olmaktan çıkarsınlar kendilerini bir an önce.
وأيضا أن يخرجون من تهديدات لتركيا والمنطقة بواسطة المقاتلين أو
Biz bunu istiyoruz. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler efendim.
الإرهابيين الذين جاءوا من مختلف العالم. شكرا.